Arkadaşlar, herkese günaydın, hayırlı hafta sonları diliyorum. Bu videomda sizlere İngilizcenizi veyahut farklı bir yabancı dilinizi nasıl öğrenebileceğinizi, öğrendikten sonra kolayca nasıl geliştirebileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle İngilizce ile başlarsak, İngilizcenizi geliştirmek için yapmanız gereken en önemli şey başlangıçta e, bol bol kelime öğrenmeniz. Bak, ezberlemeniz demiyorum. Öğrenmeniz gerekiyor. Ezberlerseniz kolayca unutursunuz. Onun için öğrendiğiniz kelimeler İngilizceden Türkçe'ye ve Türkçeden İngilizceye olmak üzere kağıda yazmanız gerekiyor. Bunu bir defa yap-, yazmak on defa okumaya veya ezberlemeye bedeldir. Ayrıca bu kelimeleri ezberledikten sonra yapmanız gereken şey basit gramer kuralları, yani dil bilgisi kuralları öğrenmek. Öğrendikten sonra bu dil, dil bilgisi kurallarıyla birlikte cüm-, basit cümleler kurmalısınız ki öğrendiğiniz kelimeler mantıklı bir cümle içerisinde pekişsin. Ve bunları tamamladıktan sonra, bitirdikten sonra yapacağınız şey bol bol okuma yapmak. Okuma yaptıktan sonra dinleme, konuşma, yazma zaten paralel olarak gelişecektir. Ve bu para, e, pratikleri de aksatmazsanız İngilizceyi C bir, C iki seviyesine, B bir seviyesine, e, B iki seviyesine kadar ilerletebilirsiniz. Ve aynı, aynı zamanda ya bu dili bilmeniz size oldukça katkı sağlar, fayda sağlar pek çok açıdan. Ve ayrıca yapmanız gereken birkaç şey daha var. Hikaye kitapları sizin İngilizcenizi ilerletmek için kolay okuma sağlar sizlere. Başlangıçta kelimeleri öğrenip dil bilgisini geliştirdikten sonra bol bol hikaye kitabı okumalısınız. A bir, A iki seviyesi, B bir, B iki seviyesine kadar ilerledikten sonra ileri düzey akademik, e, metinler okuyup anlayabilirsiniz. Bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla yeni içerik için videomu beğenmeni ve beğenmenizi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.